Meh
Hazreti İsa ayrı. Hazreti İsa'nın inişi konusunda Buhari'de iki rivayet.
o da Mehdiyetle birleştiriliyor ya.
İki rivayet var. Birleştirilemez. O ayrı bir mesele. Hazreti İsa'nın inişi meselesi Kur'an'daki bazı ayetlerin yorumuna dayandığı kanaatim vardır. Hmm. O ayetlerin yorumunda takdim tehir yapılıyor. İnni muteveffike ve rafi'uke ileyye iken, hmm. yani önce seni öldüreceğim sonra katıma alacağım ayeti sanki oradaki ölüm uyku ile, yani tevil ediliyor.
Sonra
Yani zorlama bir teville ve ref edilme de aslında ruhların kabz edilmesi e, Kur'an'da başka yerlerde de e, Allah'ın katına alması, ruhları katına alması söz konusu olduğu halde nedense orada daha farklı bir muamele yapılıyor, daha farklı bir yoruma gidiliyor.
çekilme, yükseltme.
Bunlar her halükarda o yorum veya şu yorum imanın konusu değildir. Eğer böylesine önemli bir mesele gerçekten dinin asli bir mevzu olsaydı Kur'an bu konuda bize açıkça hiç tartışmasız bir nas sunardı.
Nas söz konusu.
Anlatabiliyor muyum? Bu kadar önemli bir meselede Kur'an'ın nas sunmamış olması bizim için bir delil değildir. Hadise budur.
Peki hocam, çok e, çerçeveyi geniş olduğu için çizebildiğimiz kadar çizdik.